Mucize Uğur Böceği!
Çak bakalım. Uğur böceği, rakip olarak karşındaydım. En büyük kabusun olarak ayrılacağım.
Bayan Bustier, Bay Didi. Biraz konuştuk ve hepimiz hemfikiriz. Chloe oynamak istemiyorsa bizimle oynamamalı.
Aa, ne kadar da düşüncelisin Dupain Cheng. Evet.
Hmm. Hmm. Yine bir oyuncumuz eksik olacak.
Şey, ben oynayabilirim. Yani sizin için de uygunsa.
Evet. Sen neyi bekliyorsun?
Chloe lütfen ben de oynamak.
Her neyse, sen de gidip o eziklerle oyna. Sonuçta onlardan bir farkın yok.
Kulübeye hoş geldin.
İsmin neydi senin?
Bence önemli olan ismim değil, kimden nefret ettiğim. Ve görünüşe göre o konuda birçok ortak noktamız var.